beş yüz seksen yedi bin dekar Edirne ilinde mera vardır. Bu beş yüz seksen yedi bin dekar mera şu anda çok ciddi bir tehlike altındadır.
İl Genel Meclisi'nin Temmuz ayı toplantılarının bugünkü oturumunda Çevre ve Sağlık Komisyonu'nun raporu üzerinde yapılan konuşmalarda Edirne'deki meraların tehdit altında olduğu belirtildi. Çevre ve Sağlık Komisyonu ile Tarım ve Hayvancılık Komisyonu ortak raporunda daha önce komisyona havale edilen Enez Büyükevren Köyü'nde faaliyet gösteren bir firmanın Yazırköy ve Çavuşköy'de bazı sıkıntılar yaşattığı iddiası üzerine inceleme yapıldı. Yapılan inceleme sonucunda ilgili firmanın vatandaşlardan satın aldığı araziden kil çıkararak fabrikaya taşıdığı, satın alınan arazinin köye yakın bölümlerinden erozyon oluşacağı ve evlerin yıkılacağı kaygıları olduğu belirtildi. Raporda ayrıca firmanın henüz çalışma başlatmadığı alanda hayvan otlatabildiği, kiralanan bu alanın mera değerinin olmadığı ifade ediliyor. Komisyon raporunun ardından söz alan AK Parti İl Genel Meclis Üyesi Mustafa Suiçmez, Edirne'de beş yüz seksen yedi bin dekar mera olduğunu, bunların kiralanma tehlikesi altında olduğunu savundu.
Edirne'de beş yüz seksen yedi bin dekar Edirne ilinde mera vardır. Bu beş yüz seksen yedi bin dekar mera şu anda çok ciddi bir tehlike altındadır. Kiralanma tehlikesi altındadır. Son dönemde çıkan e, kanun gereği bazı kanunda yapılan, e, mera kanununda yapılan, e, yapılan değişikliklerden dolayı e, bu konu zuhur etmiştir ve e, durmadan da mera komisyonuna e, talepler gelmektedir. Özel firmalarla, Edirneli olmayan. Şimdi biz komisyona bu rapora dönün, döndüğümüzde bu raporun altına ben şerh kondum. Bu raporun e, bir komisyon üyesi olarak da. Neden? Burada bir defa e, mera vasfının olmadığına dair deniyor burada. Mera değeri yoktur. Bu demektir ki mera vasfı yoktur. Mera vasfının olmadığına dair önce elde bir rapor olması gerekir. Bu rapor, böyle bir rapor ortalıkta yok. İki, Mera Komisyonu'nun kararını istedik Tarım İl Müdürlüğü'nden. Tabii e, sözlü gittik. E, Sayın e, Hayvancılık Mera şey e, Tarım Hayvancılık Komisyonu Başkanı Tuncay Bey'le beraber Tarım İl Müdürü bize bu raporu vermedi. Hatta hiçbir belge vermedi. Hemen hemen neredeyse yüzde kırkı, yüzde otuzu bu vasıfta meralardır. Ve ikincisi, bunu vatandaşlara açıklamıyorlar arkadaşlar. Mera ıslahını kabul edildiği zaman bu firma ıslah amaçlı olarak bir demiş ki ben burasını ıslah edeceğim. Ben burasını daha sonra mera yapıp e, geri vereceğim. Bu işin güzel yanı. İşin perde arkası değerli arkadaşlar, böyle bu açıklamaları Tarım İl Müdürlüğü insanları bilgilendirme yapmıyor. Bu ıslahta kullanılan bütün masraf, para orada e, Devlete ver, vereceğini taahhüt ettiği kira bedelinden düşülür. Edirne'nin meraları ciddi anlamda tehlike altındadır. Müfettiş raporlarından bahsediliyor. Değerli arkadaşlar, bu müfettiş raporları da bizim araştırma komisyonumuzla ilgili gelmen giden bir müfettiş yok. Ee, zaten bu mera kanunu e, Sayın Başkanım sizden hasreten rica ediyorum. Daha önümüzdeki ay olabilir ama lütfen bu yazışmaları yapın. Ee, nereye yapılacaksa yapın, topyekun bu işin arkasında olalım. Edirne meraları tehlikededir. Bu vebalın altında kalmasın bu meclis.
C H P İl Genel Meclis Üyesi Tarım ve Hayvancılık Komisyonu Başkanı Tuncay Aytın ise meraların satılması ve kiralanmasına karşı olduğunu söyledi.
Burada önemli olan iyi niyet. Arkadaşlar, burada gözden kaçan bir şey var. Sanki meraları başka birileri kiralamak istediği biz de tutmak istiyoruz. Kiraları şey, meraları kiralamak isteyen kim arkadaşlar? Şu anki kırk iki dönümdeki olan benim araştırmam, beraber de gittik orada. üç yüz yetmiş altı dönüm yerin kırk iki dönümü mera vasfında olmayan bir yer. En çok da dik duran ve zaman ileriki zamanda göreceksiniz ki en çok da dik duran arkadaş ben oldum. Bazı konuları kişiselleştirip de rota şaşırtmayalım. Sayın Başkanım, burada meclisi net bilgilerle biz güncelleştirirsek hepimizin kafasındaki örümcek ağlar tek tek gider.